İnsan işte. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي kebet. Biz insanı kebet içinde yarattık. Evet, kebet ne demek? Aslında evladuna ekbaduna, Araplarda çok darb-ı mesel gibi söylenen bir şey. Çocuklarımız ciğerlerimizdir. Ciğer kelimesi ekbad, kebet aslında oradan gelir. Ama tabii zorluk, zorlanma anlamında kullanılır. İnsan zorluğun ürünüdür çünkü. Değil mi? İnsan zorluğun ürünüdür. Biz zorluğun ürünüyüz. Her açıdan, fizyolojik açıdan zorluğun ürünüyüz, nörolojik açıdan zorluğun ürünüyüz, psikolojik açıdan zorluğun ürünüyüz, sosyolojik açıdan zorluğun ürünüyüz, teolojik açıdan zorluğun. Fizyolojik açıdan zorluğun ürünüyüz. Anatominize bakın. Zorluğun ürünüyüz. Size bakın. Ey insan, her şeyi bilemezsin. Her şeyi göremezsin. Her şeye gücün yetmez. Her şeyi yapamazsın. Yani görüyorsunuz, sen sınırlısın, sen zayıfsın, sen sonlusun, sen mahdutsun. Yani ey insan, sen yetersizsin. Yeterli olan Allah'tır. Onun için yeterliyim diyorsan, ben bana yeterim, hiçbir şeye ihtiyacım yok diyorsan ben Allah'ım de gitsin. Her şeyi işittiğini düşünüyorsan veya senin işittiğini değil de falan süper güç her şeyi dinliyor diye düşünüyorsan Allah de gitsin. Öyle bir derdin var ki kimseye anlatamıyorsun. Şurada yakıyor. Sadece burada yakıyor. En yakınına dahi açamıyorsun. Ne yaparsın? Kime açarsın, kime? Ama birine açman lazım, patlarsın. Aşkın bir güce. Yani hiç kimseyle konuşamıyorsun bir şeyi. Ama konuşmayınca da ölü öle yazıyorsun. Biriyle konuşman lazım. Her şeyi duyan biriyle. Birine göstermen lazım yaranı. Yaranı göstermeden olmuyor, duramayacaksın. Tedavi olamayacaksın. Hiç kimseye gösteremiyorsun çünkü doktorlarda, tabiplerde çare yok yarana. Peki kime gösterirsin her şeyi görene? Böyle bir imkanı insanın elinden alınca kimin neyi artar ya?
Kimin neyi artar? Onun için vicdansızlık oluyor değil mi bir yerde? Kıyıcılık oluyor. İstismarın faturası istismarcıya yazılmalı mı? Görüyorsunuz dincileri, özellikle yobazları, kafa kesen dincileri, insanlığın huzursuz bacağı olan dincileri, insanlığa yük getiren dincileri, ahlaksız dincileri görüyorsunuz. Faturayı Allah'a çıkarıyorsunuz. Faturayı dine çıkarıyorsunuz. Doğru bir yer mi? Doğru bir yer mi? Yani şöyle bir şey, yani bir gün sizi aldattılar, en büyük banknot diyelim ki 200 lira, sizin sahte çıktı. Sahte, bir sahtekar size yutturmuş bunu. Ondan sonra parayı kullanmaktan vaz mı geçiyorsunuz? Ne derler o insana? Anlatabiliyor muyum? Tutun ki size biri gerçekten 24-22 ayar diye bir altını kakaladı. Aa, çıktı ki 8 ayar. Aslında hatta altın suyuna batırılmış bir teneke çıktı. Ondan sonra tüm altınlardan vazgeçer misiniz? Geçmezsiniz tabii ya. Kendinizden vaz mı geçiyorsunuz? Kendiniz kendinizi tanıyamıyorsunuz. Hata yaptığınızda. Yani gördüğünüz gibi faturayı niye Allah'a kesiyoruz? İnsan olmadan Müslüman olunmaz dostlar. Bunu canı yürekten kabullenmiyorsanız eğer, kusura bakmayın, siz din binasını tersine çevirmişsiniz demektir. Kusura bakmayın, siz bu ayetlere inanmıyorsunuz demektir. Kusura bakmayın ama hayat sizi yalanlıyor, siz hayatı yalanlıyorsunuz demektir. Ördekten başka kuş, kendinizinkinden başka baş görmemişsiniz demektir. Size şöyle dünyayı gezmeye davet ediyorum. Mahallenizden çıkmaya davet ediyorum. Başka insanlar, başka şeylere inanan insanlar, başka milletler, başka şehirler, başka ülkeler görün, görün, gidin, ilişki kurun, bakın bakalım. Ahlak Müslümanlara has bir şey miymiş?